Almanya'da bildiğiniz gibi enflasyon yükseliyor.
Evet.
Ee, sizin haftalık alışverişiniz kaç euro iken kaç euroya çıktı?
Üç katına çıktı.
Vallahi biz de
Kaç kata?
İki üç katına çıktı.
Üç katı.
abi
Belki farkında değiller ama devalüasyon yaptılar.
evet, biz zorla böyle ay başı getiriyoruz.
Bir de emekli.
Yani korkuda gitmiyoruz emekli olanlar. Arada gidiyoruz, o da etmiyor yani. Bunu öde, onu öde. Ondan sonra umlage, telefon, şey e, nedir o?
Her şey pahalılaştı.
Ceyran. Yani çıkamıyoruz gerçekten.
Daha mı kötüye gidiyor her şey yoksa bir düzelme var mı?
Yok vallahi kötüye gidiyor. Hiç düzelme yok.
Aylık aynı duruyor.
He, aylıklar aynısı
Ve her şey pahalılaştı.
Şey oldu ya bu e, korona zaman evleri kapandık ya.
ama diğeri de her gün üstüne zam geliyor.
Yani dışarı çıkma yasağı. Ondan sonra o şeylerde bir düzelme olmadı. Yağlarda, tuzlarda bilmem ne de aynı fiyatta kaldı. Ne anladık?
Nasıl aynı fiyat?
Daha daha kötüye gidiyor.
Kötü.
Şeyler e, ayçiçek yağları bile yüzüne bakmadığımız doksan kuruşu bir seksen, bir doksan. Daha hala öyle devam ediyor.
Fiyatı bir doksan dokuz filan çok yüksekti.
Zeytinyağı.
beş altı eurodan aşağı değildi maalesef.
Peki çözüm ne sizce?
Vallahi çözüm
Çözüm yok.
Düşmesini bekliyoruz ama şu an bir çözüm olacak gibi görünmüyor maalesef.
değil bizim için. Çözüm değil yani.
Rusya'yla Rusya'yla Ukrayna savaş yaptı. Kabak Almanya'nın başına patladı. Bizim başımıza patladı. <laughs>
Bir de üçümüz renti idare etmiyoruz vallahi. Rentiler öyle duruyor.
Ben de rente de değilim. Uğraşıyorum rent olmaya.
Vallahi biz emekliyiz ama etmiyor.
Hepimiz burada konuş.
Almanya'da enflasyon yükseliyor. İnsanlar bu durumdan şikayetçi. Sizin haftalık e, alışveriş ücretiniz kaç euroydu, kaç euroya çıktı?
Vallahi hemen hemen iki üç misline çıktı. Dünyanın her yerinde bu ekonomi krizi var. Ee, yapacak bir şey yok.
Peki Alman ekonomisi toparlanır mı yoksa daha mı kötüye gider?
Vallahi toparlanması şu an pek görünmüyor. Ama e, Almanya devleti biliyorsunuz e, kendi işini bilir bir şekilde çıkar bu işin içinde. Olacak olan gene Türkiye gibi bir ülkelere olur. Başka mümkün değil.
Şimdi şöyle biz mesela ben daha önce gittiğimde alışverişe normal seksen euroya aldığım şeyleri şu an on beş euro falan fazla ödüyorum. Yani doksan beş yüz liraya alıyorum.
Ee, peki ilerisi için bir umut görüyor musunuz? Bu düşer mi yoksa daha mı kötüye gidiyor?
Almanya'nın bence çok iyi sağlam bir şey ekonomisi var. Bence yani. Bence diyorum çok iyi şeyler bekliyorum ama şu anda kiralarda sorun var. Kiralar çok fazla arttı. Ona bir çözüm bulmaları lazım.
Almanya'da enflasyon yükseliyor her geçen gün. Ee, insanlar şikayet ediyor. Ee, sizin haftalık alışverişiniz kaç euroydu, kaç euroya çıktı?
Vallahi haftalık alışveriş bizim aşağı yukarı iki yüz euroydu. Şimdi üç yüz üç yüz elliden aşağı sakat yani.
Haftalık mı aylık mı?
Haftalık haftalık. Haftalık ya. Her şey acayip pahalandı. Her şeye zam geldi. İnce ince zam yapıyorlar ama çaktırmıyorlar yani.
Peki çözüm ne? İyiye gider mi ileride?
Hiç sanmıyorum. Bu ucuzlama işi olmaz da artık yani ya. Onlar bitti. Artık böyle pahalılık pahalılık gittikçe pahalanacak pahalanacak yani ya.
Her geçen gün burada da enflasyon yükseliyor ediyor.
Evet.
Ee, siz haftalık e, alışverişinizi kaç euroya dolduruyorsunuz?
Her hafta değişiyor tabii ihtiyaçlara göre ama genelde yani aralık vermek gerekirse seksen ila yüz euro, yüz yirmi euro arası. seksen ila yüz yirmi arası.
Gidişat nereye doğru gidiyor?
Ee, daha hızlı artıyordu bence fiyatlar. Şimdi biraz yavaşlamaya başladı artış hızı. Ee, yani fiyatların düşmediğini görüyoruz ama arttığını da söyleyemem şu an. Biraz enflasyonun daha aşağı doğru azaldığını da hissediyoruz. Yani bence veriler de bu yönde. Daha aşağı doğru gittiğini gösteriyor.
Ben burada aslında oturmuyorum, Belçika'da oturuyorum. Yani eskiye göre tabii daha çok alışveriş yapıyordum. Enflasyon biraz göstermiş. Ama şu an hani ona göre biraz maaş daha yükselmiş diye biliyorum hani buradakine göre.
Ee, şey Belçika'da kaç paralık haftalık yapıyordunuz?
Haftalık da hani aylık olarak biliyorum. Hani aylık orada iki bin euro net alıyordum.
Al, e, alışverişe ne kadar gidiyor?
Alışveriş yani haftalık yetmiş seksen yapıyordum yani.